Ve bugün Sin Cara debut maçına çıkıyor. İlk maçı Kalisto arkadan saldırdı. Aman Allah. Kalisto rakibine arkadan saldırıyor. Yosas da var. Yakında takım arkadaşları olduğundan beri Yasas Sin Cara ayrı bir nefret duyuyor. Evet, görüyorsunuz. yirmi üç Kasım'daki maça kadar intikamını alabileceğini düşünüyor ama alamayacak mı? Sandalyeyle çok sert vurdu. Oo. Rakibini çok sert bir şekilde sandalyeyle yere yapıştırıyor. Ve şimdi de hakaret ediyorlar rakibine. İşte böyle olur gibisinden. yirmi üç Kasım'daki şovu kaçırmayın. İyi günler dilerim.